Herkese merhaba, ben Ersin Özdemir. Bugün sizlere biraz neden besleniyoruz, neden beslenmeye ihtiyacımız var ya da beslenme konusunda ne gibi serüvenler, ne gibi oyunlar oynanıyor, bunlardan bahsederek sizlere bir girizgah yapmak istiyorum. Hazreti Adem'den ve Hazreti Havva'dan itibaren beslenmeyle alakalı sınavlarımız devam edecek. Onlar ne yaptılar peygamberler? Yasaklı bir elmayı yediler ve ceza olarak sürgüne gittiler. O zaman sembol bir elmaydı. Bugünkü sembol ne? Paketli gıdalar, hazır kahveler, işte paketlenmiş şekerli gıdalar. Yani şunu söylemek istiyorum. İlk insandan bu yana beslenmeyle olan serüvenimiz ve sınavlarımız hiçbir zaman bitmeyecek. İşte ben de o sınavlarda hakikati görmeniz için, gerçeği görmeniz için yanınızda olmaya gayret ediyorum. Biraz Türkiye'mizden bahsetmek istiyorum. Türk koşullarında, Türkiye sınırlarında yaşadığımız için. Sevgili rahmetli diyetisyenliğin kurucusu sevgili Ayşe Baysal ve onun hocası Osman Nuri Koçtürk'ten bahsetmek istiyorum sizlere. Bu iki ismi lütfen ve lütfen aklınıza iyi kazıyın çünkü bunların değeri ülkemize çok yüksek. Ne demek istiyorum? Türkiye'de tek kanal sisteminin olduğu, insanların kanalların karşısında sadece tek kanalı izleyebildiği bin dokuz yüzlü yıllardan bahsetmek istiyorum. Bu yıllarda sevgili diyetisyenliğin kurucusu Ayşe Baysal hocamız ve onun da öğretmeni Osman Nuri Koçtürk. Bunların ikisinin de farklı farklı lakabı vardı. Ayşe Baysal'ın lakabı kıymetli Mercimek Ayşe. Çünkü kendisi kanala çıktığı zaman mercimek yiyin, mercimek yiyin diye öğütler verdiği için adı Mercimek Ayşe'ye çıkmıştı. Onun öğretmeni Osman Nuri Koçtürk ise Tarhana Osman'dı lakabı. O da kanallara çıkıp tarhana çorbası için, tarhana çorbası için prebiyotiktir dediği için lakabı Türk halkı tarafından Tarhana Osman olarak verilmişti. Niye bu iki insandan bahsetmek istiyorum? Çünkü bu iki insanın çabalarını ve bu iki insanın mücadelesini unuttuk. Onların mücadelesini size anlatmak istiyorum. Kıymetli Tarhana Osman'la Mercimek Ayşe A B D'de Türkiye'nin beslenmesi üzerine konuşulacak olan bir programa katılıyorlar ve A B D'deki bu programda Türkiye tarım ve hayvancılıkta kendi kendine yetebilen bir ülke. Bunu engellememiz lazım. Türkiye'nin beslenmesine daha çok mısır katmamız lazım. Daha çok soya katmamız lazım. A B D'den Türkiye'ye ihracat yapmamız lazım. Türkiye'ye ithal ürün aldırmamız lazım. Bu yüzden de ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'nin kendi kendine yeten tarım ve hayvancılığını azaltmamız gerekiyor. A B D'deki bir toplantıda kapalı kapılar ardında bunlar konuşuluyor ve bunu duyan Tarhana Osman ve Mercimek Ayşe bizim diyor ülkemizi uyarmamız lazım. Biz bu toplantıdan döndükten sonra mutlaka ülkemizi bu konularda uyarmamız lazım.
Ve ülkeye döndükleri zaman dönemin başbakanıyla şiddetli bir çatışma içerisine giriyorlar. Sayın Başbakanım, Türkiye'ye bir beslenme düzeni bozulacak, beslenme kısmında oyunlar oynanacak. Lütfen ülkemize bu ajanların, bu sistemin girmesine izin vermeyin diye kendilerini pelesenk ediyorlar. Ama maalesef ki dönemin başbakanına söz geçiremiyorlar. Şiddetli bir tartışma çıkıyor ve özellikle Taksim'de ilk şubesi olmak üzere fast food zincirleri, hamburger zincirleri hızlı hızlı bir şekilde ülkemize enjekte olmaya ve girmeye başlıyorlar. Maalesef ki Mercimek Ayşe ve Tarhana Osman'ın emekleri bir nevi ziyan olduğunu söyleyebilirim. altı Haziran Dünya Diyetisyenler Günü olarak kutlanıyor. Şıkıdım şıkıdım kıyafetlerle, ellerde pankartlarla Dünya Diyetisyenlik Günü'nü kutluyoruz ama maalesef ki değerini yeteri kadar bilmiyoruz. Bugün ben sizlere Ersin Özdemir olarak hem Mercimek Ayşe'yi hem de Tarhana Osman'ı hatırlatmak istedim. Çünkü onların izinden gitmemiz lazım. Onların işaret ettiği tehlikeler şu an iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılına doğru geliyoruz, yeni yıla doğru. Onların işaret ettiği tehlikeler birebir ülkemizde şu an vuku bulmuş durumda. Tarhana Osman bu toplantıdan sonra Mercimek Ayşe'ye der ki, Ayşe, bizim Türkiye'nin beslenmesini ele almamız lazım. Lütfen sana gerekli yetkileri verelim, rektörlükten destekleri sağlayalım. Hacettepe Üniversitesi'nde diyetisyenlik fakültesi kuralım. Sen de bu fakültenin başlangıcını yap ve diyetisyenlik fakültelerinde yeni öğrenciler yetiştir. Ülkenin beslenmesini kaybetmememiz lazım. Ve sevgili Ayşe Baysal ilk olarak Hacettepe Üniversitesi'nde diyetisyenlik fakültelerini kuruyor. Ben de bugün bir diyetisyen olarak karşınızdayım ama dediğim gibi sizlere fit kek, fit kurabiye tarifi vermek değil, Mercimek Ayşe'nin ve Tarhana Osman'ın ilkelerini sizlere öğretmek üzere buradayım. Bakın sizlere çok yeni bir çalışmayla birlikte bir görsel göstermek istiyorum. İngiltere'de Bristol Üniversitesi Kanser Araştırma Enstitüsü yeni bir araştırma yayınladı ve araştırmanın da görselinde işlenmiş gıdaları soktu. Bu görsellerde hamburger, cheeseburger, salam, sosis, hindi füme, kola, kızartılmış yiyecekleri görebilirsiniz. Ketçap, mayonez gibi sosları görebilirsiniz. Ve bu Kanser Araştırma Enstitüsü'nün sonucu ne oldu biliyor musunuz? Burada şöyle bir sonuca varıldı. Obezite ve şişmansanız ya da obezseniz bu tek başına bir kanser sebebi olmayabilir. Ama obeziteniz ve şişmanlığınız işlenmiş gıdalarla, paketli gıdalarla şişmanlıyorsanız kanser oranınızı, özellikle mide ve bağırsak kanserinizi, gırtlak kanserini, pankreas kanserini yüzde yirmi dört oranında arttırıyorsunuz anlamına geliyor. Sırf sadece bu işlenmiş yiyeceklerle birlikte. İşte bu konuların mutlaka konuşulması, mutlaka anlatılması gerekiyor. Daha fırından iki haftalık çıkmış bir çalışmadır. Bunlarla da size göstermek istiyorum. Sadece bunlarla da bitmiyor. Bakın bugün hepimiz gıda zehirlerini, tarım zehirlerini, ben tarım ilacı demekten bile imtina ediyorum. Direkt tarım zehirleri demek istiyorum. Tarım zehirlerinden hepimiz glifosatı biliyoruz. Biliyorsunuz son yakın dönemde vefat eden sanat camiasından Uğur Özkan'ın da aslında bir nevi tarım zehirlerinden de hastalığına doğru gittiği söylenen haberler var.
Bakın herkes glifosat, glifosat ayrık otu tarım zehri olduğunu biliyor. Ben bugün sizlere çok yeni, çok farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Klorpirifos. Klorpirifos da maalesef ki Türkiye şartlarında çok ciddi anlamda katkı maddesi olarak, tarım zehri olarak kullanılmaya devam ediyor. Ve sevgili gıda mühendisi Bülent Şık'ın vermiş olduğu yazıda da klorpirifos kullanımında epilepsi atakları, diyabet, obezite ve farklı hastalıkların tetiklendiğine yönelik de bir sürü makale ve yazılar var. Ve daha da acı bir gerçeği söylemek isterim ki klorpirifos birçok Avrupa ülkesinde tarımda yasaklanmışken maalesef ki bizde kullanımı devam ediyor ve ciddi anlamda kullanımı artıyor. Biliyorsunuz Tayvan'daki Tayvan'a ihraç ettiğimiz yumurtalarda kanserojen madde nitrofuran bulundu. Yine biliyorsunuz ki çok ünlü bir markanın baharatlarında yapılan analizlerde bir ülke baharatları geri gönderdi. Kanserojen boya maddesi olduğunu ispatlayarak ve göstererek. Demek istediğim, özetlemek istediğim konu şu. Eğer biz bilinçli olarak, bireysel olarak farkındalığımızı arttırmazsak, toplum olarak farkındalığımızı arttırmazsak bin dokuz yüzlerde Mercimek Ayşe'ye ve Tarhana Osman'ın bizi uyardığı konular şu an çığ gibi büyüyor ve daha da büyümeye devam edecek. Bunun tek çözümü etiketleri okuyacağız, bilincimizi arttıracağız, farkındalığımızı arttıracağız ve toplum olarak güçleneceğiz. Bugün neden Finlandiya ya da Estonya ya da Fransa bu kadar bilinçli ya da niye malum çikolata markalarının sürmelerinde Fransa'da şeker miktarı sınırlandırılmışken, glikoz şurubu kullanılmıyorken, palm yağı, kanola yağı konulmuyorken niye Türkiye'dekinde bunlar katılıyor? Türk insanına insan mı görülmüyor yoksa farklı büyük hedefler mi var? Bunların hepsini size kanalımda anlatmaya devam edeceğim. Bugün Mercimek Ayşe'nin ve Osman Nuri Koçtürk'ün, Tarhana Osman'ın açtığı yoldan gitmemiz lazım. Bilincimizi ve farkındalığımızı arttırmamız lazım. Öbür türlü hem paramızla enayi oluruz hem de katkı maddeleri içerisinde bin bir türlü zehir katılmış ürünlere tüketmeye devam etmiş oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diliyorum.